Merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tarif yapacağız. Her zaman harika diyorum ama bu seferki gerçekten öyle. Ee, biraz da farklı alanlara da değineceğiz bu tarifi yaparken. Bugün sizlerle avokadolu pratik bir ekmek yapıyoruz. Nasıl oluyor diye sorarsanız gerçekten çok kolay. <clears throat> Herkesin kolaylıkla evinde yapabileceği bir tarif olacak. E, mayaya, bekletmeye ihtiyacımız olmayan ve çok rahat bir şekilde herkesin yapabileceği bir tarif olacak. Sadece birkaç teknik söyleyeceğim size. O teknikleri elinizdeki bu söylediğim malzemelerle uyguladığınız zaman göreceksiniz ki harika bir avokadolu ekmeğiniz olacak. E, bunu daha önce denedim ve gerçekten bayıldım. Muhteşem bir lezzet. Hafif böyle tatlımsı da yapabiliyorsunuz. O zaman üzerine belki de Nutella sürüp yiyebileceğiniz bir ekmek de olabilecek. Ee, ama biz bugün tuzlusunu yapıyoruz. Normal evde ekmek niyetine tüketebileceksiniz. Bugün yemyeşilim. Kullandığım ürünler avokadom, tabaklarım, üstüm. Neden yeşil? Ee, bugün çünkü yapacağımız yiyecek biraz da aslında bedenimizi toksinlerden arındıracak bir ekmek olacak. Avokadonun faydalarını hepimiz biliyoruz. Evet, C vitamini deposu olarak en fazla biliyoruz. Fakat bunun dışında avokado bizim e, bağırsaklarımızı, enerji alanımızı temizleyen muhteşem derecede mucizevi bir meyve diyebiliriz aslında. Hadi bakalım, yavaş yavaş bilgi vererek zaten e, tarifi de sizlerle birlikte yapacağız. O zaman başlayalım. İlk başta yapacağımız şey, bunu birlikte yapmak istedim sizlerle. Rahat bir şekilde e, temizleyebileceğimizi göstermek istedim. İki tane avokadomuz var. Önce bıçağımla şöyle bir ortadan ikiye ayırıyorum. Ondan sonra, bu arada olgunlaşmış avokado kullanıyoruz mutlaka. Yumuşak olması gerekiyor. Ve sonra bıçakla şu şekilde çizikler atıyorum. Sonra da öbür taraftan. Yani neredeyse karelere bölüyorum ve kaşıkla çıkartıyorum. Bu avokadoyu kabuğundan ayırmanın en kolay yöntemi. Nasıl hemen çıktı gördünüz. Kalan hepsini alıyorum. İçindeki çekirdeği çıkartmanın en kolay yolu da bıçağınızı çekirdeğe saplayıp şöyle döndürmek. Bu kadar basit. Ops, evet. <laughs> Çok güzel mutfak kazaları. Ondan sonra gene aynı şekilde Yukarıya ve aşağıya olacak şekilde bıçakla çiziyoruz ve sonrasında avokadoyu kabuğundan çıkartıyoruz. Bu arada ben has cinsi avokado kullanıyorum. Ee, biliyorsunuzdur ki avokadoların cinsleri var. Ben has cinsi kullanıyorum. Şu an tam zamanı, hatta daha doğrusu bitmek üzere diyebiliriz. Ama e, avokadonun en yağlı ve en lezzetli hallerinden bir tanesi. Siz de mevsimine ve zamanına göre avokado çeşitlerini kullanabilirsiniz. Ama eğer buluyorsanız benim önerim size her daim has avokado kullanmanız. Gerçekten de en lezzetlisi o diyebilirim. Bunu hiç bıçakla e, bölmeme gerek kalmadı çünkü gerçekten çok iyi olgunlaşmış. Karardığına bakmayın. Bu çürümüş anlamına gelmiyor. İyice olgunlaştı anlamına geliyor. İçine yumurtamı kıracağım. İki tane oda sıcaklığında yumurtamız var. Ve daha sonra bunu iyice blenderdan geçireceğim. Ve böylelikle pürüzsüz bir kıvam elde edeceğiz. Daha sonra diğer kuru malzemeleri ekleyeceğiz hep beraber. Şimdi burada pürüzsüz bir kıvam elde etmemiz için el blenderımız var. En kolay yolu bu diyebilirim. Hemen böyle yavaş bir şekilde ilk başta yavaş tarafıyla çırpıyoruz. İyice dağılmaya başladıktan sonra blenderımızı hızlandırabiliriz. Avokadom harika pürüzsüz bir kıvam aldı. Yumurtayla çırpınca. Bakın ne kadar kolay. Bunun dışında gerçekten çok fazla yapmamızı gerektirecek bir şey yok. Burada iki su bardağı unum var. Ben unun içine kabartma tozunu da ekledim. İyice karıştırdım. Homojen bir hale getirdim. Bu arada unlarınızı e, kullanırken eğer glutensiz un kullanmıyorum, normal unla besleniyorum diyorsanız benim size tavsiyem atalık buğday unları kullanmanız. Eğer bunları tedarik edebiliyorsanız gerçekten sizler için çok daha faydalı olacaktır. Çünkü aslında vücudumuzun gerçekten de ihtiyacı olan bir ürün ama maalesef ki e, bağırsak bunu çok iyi sindiremediği için ve onun özündeki o buğdaydaki asıl buğdayı alamadığımız için aslında bazen vücudumuza sorun teşkil edebiliyor. Fakat güvendiğiniz yerlerden atalık tohum e, buğdaylardan kara buğday özellikle kullanabilirsiniz. Unları kullanırsanız sizler için harika olacaktır. Şimdi yavaş bir şekilde unumu ekliyorum.
Bakın yani e, hiçbir şey kullanmamıza gerek yok. Sadece bu şekilde avokadonun içine koyuyorum. Hafif karıştıra karıştıra. Bu arada e, tuz ve şekerimi de karıştırdım burada beraber. Çok azıcık şeker koyuyoruz ki o lezzeti böyle bir arttırsın. Ee, biraz da kabartma tozumuzu aktifleştirsin diye. Tuzumu ve şekerimi de ekliyorum. Ve ben avokadoya çörek otunu çok yakıştırdığım için çörek otu koyuyorum. Aynı zamanda yakıştırmanın da ötesinde çörek otu bağışıklık sistemini çok da güçlendirici e, tohumlarımızdan bir tanesi. Yemeklerinizde mutlaka kullanmanızı öneririm. Sadece yemeklerinizde değil, salatalarınızda da aslında kullanabileceğiniz bir tohum diyebilirim. Bugün burada neden avokadoyu yapmak istedim? Hem gerçekten çok besleyici olduğu için hem de aslında yemyeşil giyinip yemyeşil ürünlerle sizlerle olmamın bir sebebi var. Ee, Biraz aslında e, ben işin evet mutfağında senelerdir çalışıyorum fakat aynı zamanda biraz e, yaşam koçluğu, işte e, ruhsal rehberlik gibi ya da e, ruhsal çalışmalar, e, enerji çalışmalarının içinde de bulunduğum için aslında ve bunların da eğitmen düzeyinde, eğitmenlik düzeyinde de olduğum için neden mutfağı bununla birleştirmeyeyim dedim. Çünkü siz de biliyorsunuz ki mutfağımızda şifa var. Yediğimiz her bir ürünün aslında vücudumuza e, enerjisel olarak da faydası var. Aynı zamanda vücudumuzun o aldığı vitaminlerle birlikte vücudumuzu ne kadar güçlü tutarsak, bedenimizi ne kadar sağlıklı tutarsak aynı zamanda enerjimizi de, auramızı da, ruhumuzu da o kadar güçlü ve sağlıklı tutabiliriz. Sizlere bunu da biraz anlatmak istedim bu videomuzda. Aslında mutfaktaki şifayı e, kullandığımız ürünlerle ve bedenimizi tanıyarak nasıl kolay bir şekilde kullanabileceğimizi göstereceğim size. Şimdi burada unumuzu iyice kattım ve sadece hala kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Tabii ki belli bir noktadan sonra bunu dönüştüreceğiz. Ee, biraz su ekleyeceğim. Hemen alıyorum. Azıcık hamurumuzu açmak için. Hala kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Hiç elimi kirletmedim. Bu kadar kolay ve basit bir tarif ve aynı zamanda çok ama çok da lezzetli. Bu ekmeği yapmak için çok fazla vakit ayırmanıza gerek yok. Çok fazla maliyeti olan bir şey değil ve aynı zamanda çok da lezzetli olacak. Tostlarınızda, yemeklerinizin yanında, salatalarınızın yanında her türlü tüketebileceğiniz bir ekmek olacak.
Yaklaşık yarım su bardağı kadar da su koydum, içme suyu. Bunu kontrollü bir şekilde koyuyorum. Ben biraz göz kararı gibi oldu benimki ama daha önceki ölçüden söyleyebilirim size. Yarım su bardağı kadar yeterli olacak. Şimdi hamurun kıvamını zaten size gösterdiğimde nasıl olduğunu anlayacaksınız. İyice karıştı. Hamurumuzun kıvamı tamamıyla böyle cıvık, böyle lastik gibi daha doğrusu. Tamamıyla istediğimiz kıvam bu. Renginin de güzelliği yemyeşil. Şimdi daha önceden e, tabanına yağlı kağıt serdiğim baton pişme kalıbımda, ekmek ya da işte kek kalıbı olarak da satılıyor bunlar. E, altına sadece bir yağlı kağıt sererseniz çok daha rahat olacaktır sizler için ekmeği çıkarırken. Şimdi bunu kalıbıma döküyorum ve bunu kalıbımıza eşit bir şekilde yayıyoruz. Hiç bekletmemize gerek yok. Bu işlem bittikten sonra ekmeğimizi daha önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında kırk beş elli dakika kadar pişireceğiz. Yani benim fırınımda ortalama kırk beş elli dakika. Siz tekrardan kendi fırınınızda biraz daha bunu kontrol ederek yapabilirsiniz. Ama ortalama bir ekmeğin, bunun gibi bir ekmeğin pişme süresi maksimum kırk ile elli beş dakika arasında olacaktır. Şimdi bunu fırınımıza koyuyoruz. Tekrardan merhabalar. Ekmeğimi bu soğutma telinde yaklaşık bir saat kadar soğuttuktan sonra e, kesmeye başladım. Sizlerle de bir dilim keselim istiyorum. Bakın nasıl güzel bir dokusu var. Rengi de muhteşem. Kokusunu hiç anlatamıyorum bile. Çok severek lezzetli bir şekilde tüketebileceğiniz bir ürün ve aynı zamanda bedenimize çok da faydalı olan avokadoyu kullandık bugün. Dediğim gibi e, kullandığımız tüm besinlerin e, vücudumuza faydası olduğu kadar enerji alanımıza ve ruhumuza da birçok faydası var. Bugün sadece avokadodan bahsettim. Yeşil rengin e, bedenimize, ruhumuza faydasından biraz bahsetmek istedim sizlere. Özellikle yeşil renk kalp çakramızı çok güzel bir şekilde aktifleştirecek ve e, çalıştıracaktır. Kalp çakrası da biliyorsunuz ki bizim sevgi alanımızdır. Umarım hepimiz için faydalı bir tarif olmuştur. Umarım sizler de beğenirsiniz. Enerji alanımızı nasıl çalıştıracağız, auramızı nasıl temizleyeceğiz veya E, bağırsaklarımızı temizlerken aslında bilincimizi ve ruhumuzu nasıl bir detoksa sokacağız, bunları biraz anlatacağım sizlere. Çünkü biliyorsunuz ki Bağırsaklar insanın vücudunun ikinci beyni olarak bilinir. Bağırsaklarımızı ne kadar temiz tutarsak bedenimizi de o kadar temiz tutmuş oluyoruz. Bütün bu bilgilere, ufak videolara, atölyelerime, workshoplarıma ulaşmak için internet adresimden ve Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.